Merhaba, ben Umut.
Ben de abla. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, evet.
Bugün e, karşınıza yeni klaslarla geldik. Az önce etkinliği bitirdik, partiyi bitirdik ve ben hangi klası aldım biliyor musun Umut?
Gezici.
Evet, kaşif, gezici, explorer diye de geçiyor oyunda. O klası aldım. Umut, sen hangi klası aldın?
Hatırlamıyorum.
Brüt. <laughs> Brüt klasını aldı Umut da.
Brüt.
Brüt klası elli elmastı. Benim klasım kaç elmastı?
seksen.
Evet, seksen klas. Gördüğünüz gibi oyuna biz ağaçları kırarak başlıyoruz, ateşi yakarak. Evet.
Ee, şey, o kalkancı klasının ismi bir değişik yani.
Evet, bir değişik. Biz daha önce hiç görmemiştik, ne yalan söyleyeyim. Öyle bir yani brüt bu klaslarla ilgili bir şey görmemiştik. Daha önce hiç yoktu. Yeni geldi evet bu klaslar. Şimdi ateşleri altıya getirebildik. Çok fazla e, bir silahımız ya da aletimiz olmadan.
Sı
Gezindik sadece. Değil mi Umut?
Evet ve şey e, sanırım kalkanlara bir tane e, e, güncelleme getirdi. Ne bileyim.
Evet. Güncelleme getirmiş olabilir. Şimdi ben gezindim her tarafı. Umut da aynı şekilde gezindi. Onun klasının, sınıfının videosunu da çektik. Bizi takip ederseniz ve de abone, aman kanalımıza abone olursunuz. Çok mutlu oluruz. Bizi e, teşvik eder bu.
Ve şey, lütfen abone olmayı ve yorum yazmayı ve kalp atmayı ve e, beğenmeyi unutmayın.
Evet, bunlar bizi çok çok mutlu eder. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane ev karşı karşıyaydı. Bu bizim için bir şanstı bence.
Yani dip dibe.
Dip dibeydi. Sandalyeleri aldık. Neler var neler yok topladık. Ve de sandalyeleri biz şimdi bu klasları aldık ama biz ne yapmalıyız yani? Acıkacağız. Göreceksiniz. Çok acıkıyoruz.
Şu anda acıktık.
Evet, önce yatakları aldık. Günler çabuk geçsin diye. Çocukları kurtarmaya cesaret edemedik baltayla.
Ve biz çok ama çok acıktık ya.
Evet, habire acıkıp durduk. Çünkü iyi bir silahımız yoktu gördüğünüz üzere. İlerleyen zamanlarda tüfek bulduk ama yetmedi yani. <laughs> Hani o çok bize güven vermedi. Aslında çok iyi bir silah. Tüfek şey ayılara falan üç dört atıyor.
Mesela kafadan vurunca bayağı can götürüyor ve tüfekli kurda kafadan vurunca tek yiyor.
Evet, tek yore. Evet, tavşanı e, pişirmek istedim çünkü çok acıkmıştım. Burada anladım ki bizim ihtiyacımız olan şey nedir Umut?
Evet.
Çiftlik arazi ve de
Bir tencere.
Tencere. Evet, çiftlik arazi ve tencere yapmamız lazım. Bir tane yaptım ben. Aklıma gel e, e, düşünür düşünmez <laughs> ilk günden yapmaya çalıştım. Göstermişimdir zaten videoda da. Şimdi tencere yapmak için de bizim oduna ihtiyacımız var lazım. Metale ihtiyacımız lazım. O yüzden gezineceğiz. Evet.
Partide mor bir tane flüt verdiler yani. Garip bir flütmüş.
<laughs> Evet, partide bir keşke onu biz de görebilseydik. İlerideki partileri artık.
Umarım ilerideki partilerde de getirirler ya. Çok merak ettik.
Evet. Evet, biz gerçekten çok merak ettik. Flüt belki bir e, şeydir. Belki ilerleyen zamanlarda flütle bir şeyler daha olacak.
Flüt bayağı çok fazla ev, evcil hayvan evcilleştirebiliyor.
Evet. Bizim şimdi çok iyi klasımız olmamasına rağmen, yani bu cyborg kadar güçlü olmamasına rağmen Alev'i biz altıya getirmeyi başardık. Çünkü gezinmek lazımdı sadece. Onları yaptık. Ben Umut'a da tüfek getirdim. Ee, ve de tencereyi mi alacağız? Bakıyoruz. Tencereyi aldık ve de koyacağız. Yemek yapabileceğiz artık. Çünkü karnımız çok acıkıyordu dediğim gibi. Evet.
Karnımız çok acıktıktan sürece e, bizim karnımız inanılmaz çok fazla acıktı.
Evet, çok acıktı. Kültistler geldiğinde de baltayla ve de tüfekle etkisiz hale getirmeye çalıştık onları. Uzun sürdü ama oldu gene de. Dediğimiz gibi bu klas bence iyi. Ben sevdim. İki tane fazladan yerinin olması, e, haritayı hemen yapabiliyor olmamız, saati hemen yapabiliyor olmamız bence çok işe yarıyor. Ve de bakın gördüğünüz gibi kurtlardan, kuzulardan kaçıyorum çünkü korktum. Canımın gitmesinden korktum.
Bir tane klas var ya, onun aynısı neredeyse.
Evet, çantası iki tane daha yer veren bir tane daha klas vardı. Ona benziyor ama ondaki burada farklılıklar var. Öncelikle fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok hızlı yürüyorum ben bu klasla.
Koşarken bile bayağı hızlı.
Evet, kurtlar peşimi yani bana vuramıyorlar, bir şey yapamıyorlar, canımı alamıyorlar. Evet, İşimize yarıyor. Odun kesip durmamız lazım.
Üç tane yatak yapabildik.
Evet, üç tane yatak yapabildik. İlerleyen zamanlarda çocuk kurtarmaya gideceğiz.
Ama şu an sıfır çocuktayız.
Sıfır çocuk. Ama gene de günlerimiz iyi arttı bence. Zaten doksan dokuz geceye kadar kalmadık. Hemen bu videoyu yetiştirelim diye.
doksan dokuz geceye gitseydik bayağı saçma olurdu.
Evet, neden saçma olsun? Olmazdı ama gene de gitmedik. Burada da normalde kültistleri <laughs> buradakini çabuk hallediyordum. Ee, Cyborg'la ama olmadı. Bir tane medkit'i bırakıp kaçtım oradan. Evet.
Bandaj basamadan gitti.
Evet, bandajı kullanmak istemedim. Belki lazım olur diye. Evet, alev gördüğünüz gibi bu lavın içine yürütmeye çalışıyorum kültistleri.
Ve ve şey yapabiliyor. Öldüğünde mesela lavda öldüğünde medkitlerin falan yanıyor.
Evet, medkit'in yanıyor. Bu aklınızda dursun. Bandajınız da yanıyor. Yani ben base'e bırakıyorum o yüzden burada gördüğünüz gibi.
Ama cehennem kılıcı falan filan alevde yanmıyor.
Evet.
Mesela crossbow da yanmıyor.
Hı hı. Evet, onlar yanmıyor. Çanta yanıyor diye duydum sanki. Yanıyor muydu çantada?
Çanta yanıyordu.
Al evet, o da yanıyor. Çocuğu kurtarabildik tüfekle ve de baltayla.
Yani balta kullanmadık.
Ha, balta kullanmadık mı? Sanki sen kullandın, aşağı atladıydın ya.
Ben oradan tüfekle hallediyordum.
Tüfekle. Hmm, çocuğu aldık. Evet.
Burada benim klasımın bir tane kısa görüntü yeri var. Öbürü yeri öbür videoda gösteririz artık yani.
Evet, birazcık açıklayarak öbür videoda gösteririz. Bu benim aldığım Kaşif Explorer e, şeyi böyleydi arkadaşlar. Ve de sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.